Merhaba farm severler. Sonunda Diablo Immortal'a Blood Knight class'ı geliyor arkadaşlar ve bu aslında Diablo serisine uzun süredir gelen ilk yeni class. Bunu Diablo Immortal üzerinden yapmak istemişler. Bu da muhtemelen Diablo Immortal'a biraz daha oyuncu çekmek için olabilir arkadaşlar. Bunu deneyebileceğiniz çeşitli yollar da var. Fractured Plane'in sadece Blood Knight'a uyarlanmış bir halini oynayacağız. Yani girdiğiniz zaman Blood Knight olarak oynayacaksınız. Class değiştirmemiş olsanız bile ve onun seçilmiş skill'leri artı düşüreceğiniz Legendary'lerle deneme şansınız olacak. Beğenirseniz de geçebilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir class olarak bunu da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel. Ben sevdim bu durumu. Hatta bence bunu her hafta farklı bir class Fractured Plane olarak oynansa ve hatta leaderboard da konsa bunun için güzel olabilir. Yani bunu belki yaparlar, devam ederler. Demek ki mümkünmüş teknik olarak. Çünkü farklı bir class'la oynayacağız temelde. Yeni class'la oynayacağız. Umarım bunu getirirler düzenli olarak diyelim arkadaşlar. Ödüller falan var. Yani bunları da yapmak lazım. Elite Quest geliyor. Bu Elite Quest'ler güzel oluyor. Ben seviyorum. Hatta tekrarlayabilsek de güzel olur bence. Bu da Blood Knight ile ilgili bir Elite Quest arkadaşlar. Dread Pilgrimage uzun süredir devam eden bir quest'ti. Blood Knight'ın gelişiyle de ödüller tamamlanacak arkadaşlar. Son versiyon gelecek. Aslında Fractured Plane'i ya da işte bu yeni adını olanı neyse onu yapmanızı istiyor arkadaşlar. Bunları da almayı unutmayın arkadaşlar. Cosmetic set geliyor bir tane. Inarius'un Children'ları şeklinde bir kıyafet seti geliyor. Önceden gelmiş bazı eventlerde tekrar geliyor. Fire Before Darkness şeklinde bir etkinlik var arkadaşlar. Class Change'e de yeni bir nasıl diyeyim, yeni bir sistem gelecek arkadaşlar. Birincisi 13'ünden Ağustos'un 2'sine kadar, yani uzunca bir süre boyunca sadece 24 saat olacak bekleme süresi, yani 7 gün olmayacak. Bu sayede istediğiniz klaslara geçebileceksiniz. Hani Blood Knight dışında diğer klasları denemek istiyorsanız onlar da değişecek arkadaşlar. Aynı zamanda da sizin ana eşyalarınızın da arkadaşlar Yani mesela STR ve INT, yani bu iki ana stata sahip eşyalar var biliyorsunuz. Eğer mesela Wizard Intelligence oynuyorsunuz. İşte Demon Hunter'a geçtiniz. STR bir karakter. Setlerde sorunlar oluyordu. Artık üzerinizdeki eşyalarda eşyanın o özelliği STR'den INT'e veya tam tersi şeklinde dönüşecek otomatik olarak. Yani class değiştirmek daha rahat olacak. Eski eşyalarınız çantaya gidecek. Yani class değiştirmeden önce maksimum kıyafetler giyerek, set itemları da yine aynı şekilde giyerek, tabii yeni class'ınıza uygun bir set giyin. Yani bazısında mesela Demon Hunter'sınızdır, düz vuruştur. O seti giymeyin. Düşürmüş olduğunuz ne bileyim Wizard'a uygun bir seti giyin. Çünkü yeni eşyalar da gelmiş olacak. Gayet güzel bir yenilik arkadaşlar. Yine Demonic Remain'ler de class'a göre değişecek statları. Ben oldukça sevdim arkadaşlar bu özelliği. Çünkü int class'tan STR'ye dönüş falan zor oluyordu. Artık böyle bir şey olmayacak. Bakalım neler varmış. Eğer ikinci kez arkadaşlar değiştiriyorsanız da Legendary itemlar falan verilecekmiş bir kısmı ama bunlar salvage yapılamayacak. Çünkü class değiştirerek yeni item üretmenizi istemiyorlar. Böyle bir durum var arkadaşlar. Boş slotlarda Legendary eşyalarla doldurulacak diyor ama seviyeleri daha düşük olabilir. O yüzden boş geçmeyin diye düşünüyorum. Paragonlarımız da resetlenmeyecek artık. Zaten istediğimiz kadar resetleyebiliyoruz paragonları biliyorsunuz. Bu şekilde de durum olmuş oluyor arkadaşlar. Legendary eşyaların tiplerini değiştirme özelliği geliyor Transmog arkadaşlar. Bu önemli, çok güzel bir sistem. Yani Diablo 4'te falan var, Diablo 3'te de vardı. Yani silahın tipini beğeniyorsanız değiştirebileceksiniz arkadaşlar. Bu da güzel olacak. Transmog Collection'ınızı da tamamlayabileceksiniz ve bu sayede de Transmog'larınızı tamamlayabileceksiniz. Gayet iyi gözüküyor. Hatta bu İngilizce yama notlarında olmayan şöyle küçük bir de bilgi vereyim size. Çin'de bazı sunucularda denenecekmiş. 5 yıldız Legendary gemleri biliyorsunuz rezonans için takıyoruz ama 1 yıldız gemler falan da güçlü olabiliyor. Bu noktada bir yıldız gemleri mesela 5 yıldız gemin üzerine maskeleyebileceğiz. Yani bu sayede atıyorum 5 yıldız gemin rezonansını alıyoruz ama Bir yıldız gemin de özelliğini kullanabiliyoruz. Çünkü bazı 5 yıldız gemler çok da işlevsel değil Svensson gibi ama rezonansı için kullanılıyor. Bazı bir yıldız gemlerde çok iyi. Ama orada rank seviyesi ne olacak falan tam açıklanmamış. Çinli şeyde bu geçiyor. Yani Çince yama notlarında geçiyor. Ben size bir küçük anlatayım dedim. Eskiden olsa bunu bayağı araştırırdım da artık benim de oyuna fark etmişsinizdir, İlgim bayağı azaldı. Yani halen devam ediyoruz ama çok da fazla oynamıyorum açıkçası. Zaten oyunun içerisinde de belirgin bir oyuncu düşüşü oldu. Belki yeni gelen karakterle biraz daha artabilir gibi duruyor arkadaşlar. Charm'lara parçalama butonu da eklenmiş. Sanırım fazla fazla duranları parçalayabileceğiz gibi duruyor. Neden yapacağız bunu da bilmiyorum. Sanıyorum şeyler yani boşuna upgrade ettik, satamıyoruz da platinde almak istemiyoruz. Çanta doldurmasın gibisinden olabilir. Artık kulelerde arkadaşlar kulelere sizin yazılmanız gerekmiyor. Otomatik olarak herkes yazılıyor. Klan liderleri de seçebiliyor. Sanıyorum officer'lar da seçer diye düşünüyorum. Bu arada mesela PvP savaşlarına eğer eksik varsa siz direkt olarak girebiliyorsunuz. Mesela 10 kişi yazıldı ama gelmedi 3 kişi. Başlangıçta eksik varsa direkt olarak katılabiliyor klandaki herhangi bir kişi. Daha iyi olmuş, en azından full biçimde girilebilir arkadaşlar. Güzel olmuş bu. Blood Knight'ın kendine ait bazı kozmetikleri olacakmış arkadaşlar. Ama ne zaman çıkacak bilmiyorum. Herhalde yavaş yavaş kozmetikler artacak diyor. Eskilerin bazılarına getirmişler. Yeni gelen kozmetiklerinde hepsinde Blood Knight olacak diyor. Yani biliyorsunuz şöyle bazı temalı kozmetikler geliyor burada olduğu gibi. Bu temalı kozmetikler geçmişte çıkanların hepsine Blood Knight kostümü yapmamışlar. Ama ilerleyen dönemlerde çıkanlar da Blood Knight olacak diyor arkadaşlar. Zaten önceki videoda da bahsettiğim gibi Blood Knight'a özel Legendary'ler, skill'lerinin hepsine özel Legendary'ler falan, yani 60 tane eşyayla falan geliyor Blood Knight. Bayağı dolu dolu geliyor. Bence değiştirip görmekte fayda var. Zaten hani geri de dönebiliyorsunuz bir gün sonra. Ben değiştirip biraz deneyeceğim. Zaten oyunun içerisinde de oldukça fazla sayıda Legendary bırakmıştım soru işaretli biçimde. Onlara direkt olarak Blood Knight için esans olarak harcayacağım.
Yani güzel bir güncelleme, dolu dolu bir güncelleme, biraz gecikmiş bir güncelleme. Yani birkaç ay önce gelseydi keşke Diablo 4 çıkmadan. Çünkü Diablo 4 çok fazla bozdu arkadaşlar Diablo Immortal'ı ama yapacak bir şey yok. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bay bay.